Merhaba arkadaşlar, ben Baran.
Ben Berkay.
Ve ben de Berkay.
Minecraft Survival 3. bölümde tekrar karşınızdayız. En son burası bildiğiniz gibi daha evimizde, evimiz yapım aşamasındaydı. Daimimiz artık bomboş. Burada gördüğünüz gibi terk edilmiş bir maden gibi. Ve evimizin son hali işte böyle. 3 katlı evimiz. Giriş katında Berkay var, orta katta da Berkay var ve en üst kat çatı katı benim. İki Berkay'la bazen karıştırabiliyoruz.
Şimdi karıştırmayalım. Bize bir lakap falan takalım abi.
Zaten ben genellikle sana Berkay, Berkay Er yazıyorum.
Yok.
Diğer Berkay'ı direkt Berkay yazıyorum.
Aa. Buyurun.
O ok yaptım.
Ne yaptın?
Yay.
İyiymiş.
Evin içi giriş katı böyle gördüğünüz gibi.
Oğlum gelen geçen niye benim chest'e bakıp duruyor lan?
<laughs>
Biraz sanırım kasıyor gibi ama o videodan olabilir. Sonradan biraz
Olabilir.
Videodandır.
kasılıyor.
Arkadaşlar bir de ben skin değiştirdim.
Videodan.
Çığlık oldu.
Ben de. Bakın Baran bana bak, bana bak.
Evet, şu an zaten seni görüyorum.
Benimki
Bu Berkay, Berkay Er diye yazılmış işte bu kırmızı tişörtlü.
Ben de çığlığım.
Bu kat onun orta kat.
Berkay Er benim bak. Berkay Er benim güzel sesli. Ha.
<laughs> Salak ya.
<laughs>
Evet, bu kat da benim.
Güzel sesli.
Arkadaşlar bakın. Heh. Söyle.
Çatı katı burası. Burayı ben kullanıyorum.
Evet, Baran odası.
Aynı zamanda şuradan çatıya çıkıyorum böyle.
Bir dakika.
Böyle ben bu meşaleleri koymadım.
Koydum.
Bir de arkadaşlar Baran'ın kulaklığı biraz eski, o yüzden ses biraz kötü gelebilir. Baran en kısa zamanda yeni bir kulaklık alacak.
Evet, hatta ben yarın almayı düşünüyorum.
Evet. Bir dakika Baran, bir bakabilir miyim? Bak bak Baran.
Çünkü yeni dediğim gibi yeni.
Arkadaşlar şuna game mode demeyin biliyorsunuz. Bakar mısın Baran bana? Biliyorsunuz ben ikinci bölümde madendeydim. Bunlar game mode değil. Biliyorsunuz bakın.
Bunları ben de iskeletten aldım. Bana bak Baran, çatı.
Aynen he, iskelet öldürüyordu. İskeletten düştü. Çok şanslıydı.
Neredesin Berkay?
Bak aşağıda zıplıyor. Bak.
Tamam.
Uy.
Seni çatıdan çekiyorum Berkay.
Haha.
Optifine olsa çok iyi olur.
Çatıdan beni mi izliyorsun? Şimdi görürsün.
<laughs>
PvP açıyorum. <laughs> PvP açacağım.
Geliyorum.
Metro Last Light'ı indirdim.
Aa!
Kulaklığı gerçekten almak zorundayım. Sesim çok kötü.
Lan.
Videoyu çok zor çekiyoruz yani artık iPhone'un kulaklığını falan taktım şu an. Öyle
Lan. Lan. Aa, düşmedim.
biraz daha düzeldi. Metro Last Light falan serime de başlayacağım için yeni bir kulaklık şart oldu. En yakın zamanda alacağım. Bu
Şimdi bir dakika. Ne yapıyoruz bölümde?
yeni başlayacağım serilere yeni kulaklıkla başlayacağım.
Tamam oğlum. Serileri arkada bırak. Ne yapıyoruz bugün? Bugün madene gitmeyi planlıyorum ben.
Atarlar. Berkay ikimiz gidelim mi?
Bugün aynen öyle artık altyapıyı sağlamamız lazım beyler.
Evet, madene gidiyoruz.
Yok, boksa alışmışım, ağacının altından vurdum, düşmesini bekliyorum. <laughs>
Yakın zamanda da Berkay'ın yok box videoları başlayacak.
<laughs>
Minecraft Hexxit ve Minecraft. Bir de şöyle bir soru soracağım size arkadaşlar. Bunu daha sonra soracaktım ama bekleyemedim. Yorumlara yazın. Big Dig mi Volts mu? Bu ikisinden birini yorumda kazanana çekeceğim. Big Dig veya Volts. Yorumlarınızı bekliyorum.
Oğlum çek işte birini ya. Çekemiyor mu?
İyi, yoruma yaz o zaman. <laughs>
<laughs> Beyler
<laughs> Hadi madene gidiyor muyuz artık?
Tamam gidelim Berkay gel.
taşı olan var mı? Taş. Benim ocak yapmam lazım.
Ocak mı? Ha al.
Berkay gel, ben aşağıda bekliyorum seni, gidelim.
Lan bir dur.
Direkt bana yapılmış ocak yapar mısın Berkay?
Ben şu fazla eşya...
Ben hiç uğraşamam şu an.
Al Baran. Baran al. Ha.
Sağ ol. Yalnız bir şey diyeceğim.
Taşı olan var mı? Taşı olan var mı? Neyse boş verin. Ben madende kasarım.
Videolar benim gözümden çekildiği için üçümüz de beraber gidelim madene.
Ama birimizin TP için beklemesi lazım.
Yok.
Eve yakın bir yerde madeni kazmaya başlayacağız.
Durun oğlum, eve spawn point çekin.
Olur. Nasıl ya?
Ben çekmiyorum.
Spawn point'i bilmiyorum.
Siz zaten çekeceğiniz için.
Tamam, bana TP'lenirsiniz siz. Bana TP'lenin.
Sen spawn point çektin mi?
İyi tamam o zaman.
Neyse hadi artık ben gidiyorum. Madenlik alan alıyorum. Gel Beko.
Bekle Berkay, üstümü boşaltayım da ben.
Spawn point çektin mi sen?
Çektim ben, çektim.
Bir şey diyeceğim. Öncelikle hazırlıklı olalım. Alın, tüm etleri alın. Bir de yataklarımızı alalım mı? Gece orada geçirme ihtimalimiz var.
Yok yok Baran, o zaman oraya spawn point çekmiş oluruz.
Ana benim yemeğim yok lan.
Tamam.
Lan benim yemek yok. Ha varmış.
Benim de az ya.
Benim çiğ etim var abi. Başka bir şey yok.
Şöyle bir
Aa benimki de kömürümüz yok değil mi?
Şu direkt.
Aa bir dakika, şunu da ben ısıtırım.
itemlarımı düzen.
Oğlum madende zaten kömür bulacağız.
Şunu da bırakalım. İyi hadi gidiyorum. Dur şu stickleri de bırakayım.
Bir dakika. Ben etleri pişireceğim.
Ya abi benim
Ben yanıma crafting Berkay crafting table'ın var mı?
var.
Ha iyi o zaman. O şey senin birbirimizi kaybet ya da ben bir tane alayım ya.
Abi yalnız benim yemeğim yok. Tek bunlar var. 17 tane ya. Bakar mısın?
Bende de yok ki.
Ben bir öleyim bir dakika ya. Benim şu an canım çok az. Heh, tamam buradayım.
Kill yapınca dünyadan aşağı mı düştü diyor.
Öyle mallık yapıyor.
Beyler toprak moprak kum falan varsa onları da alın.
Direkt.
Yükseğe çıkmayı.
Oğlum zaten taş kasacağız abi.
Aynen hadi gidelim artık.
Hadi hadi sıkıldım ben hadi.
Ben yine de aldım.
Hadi defolup gidelim artık yani. Baran neredesin? Baran hala <laughs> Nereye kazacağız oğlum?
Berkay kazmaya başla.
Biz gel maden arayalım. Boşuna evi kirletmeyelim.
Bence de.
Evin yanından bir yerden açın, öyle maden arama. Ama gerçekten şeye çektik, tamam.
Yok yok. Hadi gel artık.
Berkay şu ormanın içinde vardır aslında.
Gideriz de şu Baran'ı bekleyelim de bir. Oğlum. Yalnız ben güzel bir seri olur inşallah ya. Ben bunu 3 bölümde bitirmek istemiyorum.
Aynen. Ya şu öncelikle şu bütün hepimizin ses sorunları bir düzelse gerçekten patlama yapacağız.
Dün dürün dürün.
Zaten şu an tek ses sorunu bende sanırım kulaklıktan dolayı.
Şu Hexxit serisine de bir başlayabilirsem Allah'ın izniyle.
Evet, duyuru videosunda söylediğimiz gibi serilerimize başlayacağız.
Evet. Hadi başlayalım artık yani ay, madene. Gidelim artık hadi.
Tamam şimdi geliyorum. Sonic de geliyor.
Ya sizin kazma mazma var mı? Berkay bu ne ya?
<laughs>
Ne yapıyorsun? İşsiz misin?
Eyvallah sizi sorma ya.
Allah kahretsin.
Ya yıkma.
Ya bir sus.
<laughs>
Bak PvP açacağım banlarım. <laughs> Banlarım seni bak.
Lan. Hayır. Ya topraklar senin olsun.
<laughs> Hop hop hop. Hop.
Şu an sesimde bir sorun yok değil mi? Güzel geliyor.
<laughs> Güzel. Yani fena değil.
Yani orta.
Duyabiliyoruz.
Ah! Uy.
Ben şurada bir abdest alıyorum.
Neredesiniz?
<laughs> Abdest alıyorum şu an suda.
Gel evin kapısına arkandayım Baran.
Heh, tamam geldim.
Lan Berkay gel şuraya lan.
Ben suda
Gelin şu sudan geçelim artık.
Ben yalnız
abdestimi alayım.
Lanet olası madeni.
yemek haricinde yanıma hiçbir şey almadım. Zaten yok.
Kazma?
Kazmam yok ki.
Ne?
Kazması nasıl madene bekliyor?
Zaten ben sizi çekeceğim için ben kameraman gibi
Neyse tamam hadi hadi.
Ha, doğru, sen bizi şey yap bana, sen kameraman gibi ol.
düşünün. Aynen ben kameramanım.
Hadi maden bulalım. Aa maden buldum.
Muhabirimiz Baran.
Yarık buldum galiba. Bir dakika yarık buldum.
Yarık ne lan?
Ya oğlum şey işte anlamadım. Vadi var ya vadi. Yok lan bu vadi değilmiş.
Vadimsi bir şey. Neymiş bu? Yarık mı?
Hiçbir şey.
<laughs> Oğlum bu ne?
Daştan bir yer.
Meteor düşmüş.
<laughs> Daştan bir yer be.
Bakayım.
Uzaylılar UFO'yu buraya indirmiş.
Oha harbi. Ya da akraba düğününe giden creeper'lar patlamış.
Oh! Benim etim yok.
<laughs>
Domuz. Domuz. Gel buraya.
Domuz mu öldürüyorsun?
Yani etim olmadığı için evet.
Oğlum
Neyse lan 3 tane et.
Bana da atsana Berkay, benim de yok.
etrafta hiç maden yok.
Oğlum benim hiç yemeğim yok. Neredesiniz?
Koşuyorum. Uf!
Nereye?
İnekler!
Buldum seni.
İnek!
Gördüğünüz ineklerin hepsini alın.
Oh! Etler et.
İnek babalar gelin buraya.
İnek babalar.
O oyun böyle bir garip var ya, kasıyor gibi bir görüntü var ama tam kasmıyor da.
Kayın arkasındaki ne?
Valla çok garip.
Beko sen nereden geldin?
<laughs> İneğe bir koydum.
Ne bir koy.
Evet, beraber dolaşırsanız sevinirim. Kameraman olarak hanginizi çekeceğimi şaşırıyorum.
Lan gel şuraya Beko.
Şu inekleri alıyorum. Oğlum yerde bir sürü maden görüyorum ben lagdan.
Ya oğlum bak o zaman aşağı doğru kazalım abi, ne yapalım?
İyi ben şurada bir şuraya bir gel dur.
Aynen çok lag var.
Şurada bir yerde maden girişi olması lazım. Bu da Berkay'ın XP'leri çalalım.
Çürük et.
Hayır etim.
Ve zehirlendim.
Etimi ver şerefsiz. Oğlum.
Zehirlenmeye bayılırım.
Aa inek. İnek.
İnek inek mi ek falan.
Şuradaki inek.
<laughs>
İnek. Beko artık şu madenden gelince tarım başlarsın inşallah.
Feci kasıyor.
Tarım yaparız ya.
Önce altyapı beyler. Diamondsız hayat susuz hayata benzer.
Hadi gidiyoruz artık.
O zaman bir susalım.
Neredesiniz siz? Ben maden gördüm ama. Maden mi diyeyim?
Aa inek. İnek.
Berkay artık çok öldürmeyelim. Kılıcımızın canı azalıyor.
Aynen öyle. Siz direkt kömür ve taş kazın.
Yok oğlum bende var. Aa maden buldum.
Hani?
Aa bak.
TPS beni
Oğlum bu inek. Oğlum önündeyim.
sen beni görüyor musun?
Ama önünde olduğumu biliyorum yani çok yakınındayım biliyorum.
Gel Berkay sen beni TP'ye, ben seni göremiyorum çünkü.
Lan gel tepelen. Aa demir buldum.
TP Zakep tamam. Geldim.
Dur lan küçük küçük. Burası değil yalnız bak ileride bir dakika burası değil şu an.
Tamamdır.
Burada ben öylesine demir gördüm. Gel bakalım.
Bekle.
Geldim.
Nerede ha?
Gel buraya. Aa düşüyordum. Gel burası.
Görmüyorum yalnız seni şu an.
Oğlum arkanızdan gelsenize oğlum ne şeysiniz gel.
Aynen ben de sizi görmüyorum.
Hani lan?
Bak niye eksi arkandayım niye eksi.
Kayboldunuz bende.
Oğlum görmüyorum.
He, ben gördüm.
Baran. Gel. Gel Baran.
Ha tamam.
Öncelikle bu videoda yaşadığımız sorunlardan dolayı özür dileriz. Kulaklık sorunu ilk defa kasıyor.
Allah kahretsin. Burası maden değil mi lan yoksa?
Bilmiyoruz yani bu video biraz garip oldu ama diğer
Tamam burası maden. Burası maden değil.
Gece oluyor.
videolarda böyle bir şey olmaz.
Bunu yapmak zorundayım. Ölmek istemiyorum.
Ya abi şöyle şeyler yapma ya.
Lan boş ver.
Adı üstünde survival, ölmek istemiyorum ne ya.
Gelin hadi gelin. Lan bırakın boş ver. Neredesiniz abi siz? Aa maden buldum.
Ben şu an maden buldum aynen.
Berkay bir daha yapmıyorsun.
Maden buldum. Maden buldum.
Chest'teki kömürleri aldım lütfen ya.
Koşun.
İyi ki kameraman oldum ha. Kömür var dur.
Berkay sen neredesin?
Madendeyim.
Hangisinde? Nerede oğlum? Ha gördüm tamam geliyorum.
Sakın tepelenme, sakın tepelenme.
Oğlum şu kömürleri alsana, niye atlıyorsun kömürleri?
Oğlum aldım ben bayağı 10 tane.
Neredesiniz?
Ben madendim. Sakın, sakın TP'lenme Baran, şimdi TP'len.
Ya tamam geldim. Ve maden maceramız başladı.
Ve iskeletler, zombiler direkt beni buldu zaten. Allah belanızı. Lan
Ben evimi
Gelsene.
of.
bulacağım. Aa!
Ne yapıyorsunuz ya?
Oğlum gelsenize bak aşağınızdayım ben.
Oğlum dur, burada attraction'da bir şeyler oldu.
Ok ile saldıracağım.
Ha attraction.
Lan yeter ya, yeter ya. Öf. Niye hep beni buluyor bunlar? Senin maden Berkay, biz seni takip ediyoruz ama sen neredesin?
Ben yerin altındayım. Oğlum TP'lerin en iyisi oğlum çok uzaklaştınız. Beni göremiyorum.
İyi.
Aşırı kasma var.
Çek.
Geldim.
Herkes kassın olduğu yerden.
O demir bu.
O iron. Iron.
Lan çekil lan, ayrınıma göz koydun.
Neredeyim lan ben?
Madendesin Baran.
Aa bana. Heh.
Çok sıkışıyorsun lan, ne yaptınız ya?
Aa kömür.
Berkay Baran'a kazma atsana.
Oğlum benim bir tane kazmam var.
Bende de yok ki.
İyi ki hazırlıklı gelin dedim değil mi? Hiç şey de almadınız.
Yok, crafting table'ım var.
Yok yok.
Steam var benim iki tane. Baran'a kazma atalım.
Beko yap crafting table. Oha, Berkay nereye gitmiş?
Hı.
Oğlum yalnız bulamayacağız gibi maden.
Ha bana vuruyorsun, bana vuruyorsun, bana vuruyorsun.
Yok.
Bana vuruyorsun. Ha, tamam.
Kömür buldum.
Şu an vurmuyor. Aferin, nereye devam et.
Berkay sen iki kişilik kalsana. Bir Baran'a bir kendine. Ve Berkay niye buraya atladın? Lan aç gözlük yapma lan.
Oğlum herkesin kazacağı yer burası ve hiçbir şey bulamayacağız.
Bu şekilde yukarı nasıl çıkacağız? Gerçekten bir sürü taş var, doğru.
Aa Baran girme.
Çıkın. Çık Baran oradan.
Kameraman ol.
Baran çık. Ben gidiyorum, burada bir şey bulamadım.
Dur ben.
Ben nasıl geleceğim?
Taş koy.
Benim hiç taşım yok. Kameraman oldum ki.
Berkay.
Bana durun, taş at, taş at ya. Öf Berkay, öf.
Al şunu.
Berkay sen aşağı atsana. Bende çok az var. 30 saniye 30.
Neler burada kilitli kaldım.
Oğlum ben aşağı.
Berkay niye üstümü kapatıyorsun?
Oğlum yukarı çıkmak için.
Aynısını bana yaptı şu an. Yardım edin, benim kapalı alan fobim var.
Baran. <laughs> Baran. 40 senedir bunu planlıyorduk. <laughs>
Ah.
TP'lenin bence.
Berkay niye üstümü kapattın?
<laughs>
Ben çıkmak için.
Baran Ö kill yaz. Ö yap kill yap.
Lan yapma, sakın yapma Baran, başka yerde doğarsın.
Oğlum TP.
TP'len bana.
Çocuk kendi hayatını kurtarmak için bizim hayatımızı hiçe saydı.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Aa!
Berkay. <laughs>
Çığlık geldi.
Aha çığlık geldi. Burada diyor ki kapalı alan fobim var evi.
Çığlık reis.
Oğlum çok kötüyüz lan.
Nereden gideceğiz?
Bir de önüme taşlar örüldü falan.
Neredeyiz oğlum biz?
Burası neresi?
Nereye ki bu?
Çok güzel maden maceramız oldu vallahi. Sizi tebrik ediyorum.
Aynen.
Allah Allah'a emanet ya.
Kasmalarla dolu, laglarla dolu.
Oğlum.
Hayatımda ilk defa Minecraft videosu çekerken bu kadar kötü sorunlar yaşadım. Tekrar özür diliyoruz sizden. Bir daha böyle sorunlar olmayacak.
Maden niye yok?
Neredesiniz? Yine nereye uç?
Ben arkandayım Baran bak.
Ya ben TP'lenmekten bıktım ya.
Baran.
Abi bu videoda son.
Arkanızdayım.
Bundan sonra TP falan yok. Gündüz yap, gece yap. Bunları kaldırmak istiyorum ben.
Aa TP olsun bari abi. TP hayat olmaz.
TP var abi. TP'yi ben atarım.
İyi tamam. TP olsun da gündüz yapma.
Tabi gündüz gece olmasın da TP'siz
Ne dedim?
Lan madem TP var sonuna kadar slash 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 slash.
Minecraft oynam.
O binlerce yün buldum. Koyunlar.
Oğlum koyun diye öldürüyorsun lan.
Oğlum halı yaparım.
Halı.
Şimdi de hadi bakalım.
Tamam boş ver.
Evet. Lag'ın şu an yaşayan
Ben bayağı açıldım.
Şimdi.
Oo Berkay sana bal kabağı buldum.
Lag'a diz attı resmen. Şuraya bak, domuzu öldüremiyorum.
Oğlum benim zırhım. Oğlum benim zırhım var.
Berkay lagdan Manşef vadi gördüm ama kayboldu.
Lag'dan öyle bir yürüyüşü var ki senin de Allah'ım, nasıl bir videodur bu ya.
Baran balkabağı ister misin?
Ne diyorsun Baran abi?
Hareket eden insan göremiyorum ki. Ah, yağmur da başladı. Oh.
Oh bastır yağmur, oh oh. Kim bas?
Kas anam kas.
Şimdi var ya. Yağmur demek kasmak demek, kasmak demek yağmur demek. Videonun ağzına.
İstiyorsanız Wither Clear yapın ya.
Bende kasma yok oğlum. 152 Ferit devam ediyorum ben.
Ben kaçım? Ben 51'im.
Ben 150.
Ben ama şu an karlı yerdeyim ha.
Ya ben yine...
Oh ben 500'üm. Şu an 127.
Abi ışınlamaktan bıktım. Siz ne kadar hızlı gidiyorsunuz ya.
Aa koyun ama yok kömür. Lan niye ikide bir bana TP'leniyorsunuz?
Bana gelme, burada hiçbir şey yok. Mal mal yürüyorum.
Sakın öyle bir hata yapma.
Aa Baran.
Yani bana gelirsen canın sıkılır.
Aa gerçek madeni buldum Berkay. Gerçekten maden buldum. Gel buraya.
Geldim.
Nereden geldin lan? Oha.
Allah'ım taşın içine doğdum ha.
Oğlum
Taşın içinde doğdum.
Ne tarafı?
yine yok oldun. Yine yok oldunuz lan.
Ama burası maden olsun artık lütfen.
Bakıyorum Berkay bir saniye. Var maden sanırım burası.
Ya yine ışınlanacağım lan.
Altta mı?
Bakıyorum, dur bekle. Tıkanmaz inşallah.
Çıkın.
Beyler görünüş ortamdan belli. Kesinlikle maden burası.
Hayır değil.
O kadar emin değilim. Değil değil değil. Tıkandı. Bitti.
Oğlum.
Aşağı doğru kazsak mı? Burası uzak biraz.
Bir daha aşağı sakın kazma, benim fobim var ya. Üstüme kapatıp gidiyorsun zaten aptal.
<laughs> Ben gidiyorum.
Abi dümdüz kazsanıza bir yere ya. Koridor yapın, çıkar bir yere.
Tamam. Gelin benimle beyler.
Ha Berkay aynen merdiven gibi gidelim.
Dümdüz yap.
Hayır ben yapacağım. Lan çıksanız oğlum önümden.
Ben önde değilim ki şu an.
Aa, açlığa bak.
Beko al torçu sensin.
Torççu ne lan?
Bilmiyorum sen
Yani bir torç alıp aşağı doğru ilerleyin öyle.
Hadi Berkay yürü, ben arkandan torççuluk yaparım.
Al şunu. Al şu lanetleri de. He, al torçu.
Kameraman olarak
<laughs> Torççu.
Dorç.
<laughs> torççu.
O ne lan, nasıl bir isimdir o ya, torççu.
Torç.
Ben namı diğer torççu.
<laughs>
<laughs> Ulan bilgisayar ekranına tükürdüm.
Aa buldum. Vallahi bir yer buldum. Ana zombi. Creeper'mış pardon.
Torççu.
Creeper git.
Var ya bu kesin maden.
Lan Creeper patladı. He maden. Burası benim.
Yarasanın olduğu yerde maden var.
Lan çık. Çıksana lan.
Berkay'la var ya demir almak için yemin ediyorum birbirimizi yiyoruz.
Aynen her şey kedi savaşı. Aa buldum. Lava buldum. Yok. Man ışığıymış bu.
Aa biraz bende dondu böyle bir hayat, bir şeyler
Oğlum burası harika bir yer.
Oo bul yer bul.
oldu.
Baran gel gel kameraman.
Oğlum benim kazdığım yer bereketlidir dedim mi demedim. Yok demedim. Tamam artık diyorum.
Benim çekimlerde de kasma oluyor.
Burası
<laughs>
<laughs> benim kazdığım yer bereketlidir.
Benim kastığım yer falan.
Kastım ben. Aha Redstones.
Bende vardı lan eski.
Oğlum.
Kesin öyle bir çıktı ki Redstone.
Evet ya, remix yaptı orada.
Aynen aynen.
Redstones.
Lavın olduğu yerde diamond olur diyeceğim.
Redstones. Aa biri bana koyuyor. Kim vuruyor bana?
Lan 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 okçu.
Aa!
Aa, kameraman kaçıyor. Aa!
Lapis buldum.
Lan lan bana ne oluyor?
Baran bence
Oha iki tane iki tane. Kaçın lan. Öleceğim, kesin öleceğim.
TPL. Aa! Aa!
Aha, obsidyen buldum.
Ben...
Kaçacağım.
Baran senin ismin.
Aa.
Baran kurtul. Baran öldürdüm ikisini de.
Oh. Aa.
Kralım oğlum ben. Oğlum adam olacaksınız. Sen değil ama.
Aa, creeper.
Neredeyiz oğlum biz? Aha altın mı o? Demir.
Ne oluyor ya?
Burası neresi burası?
Yani bura ne ki? Aa ben lava gidiyorum.
Ulan kafam kırıldı.
Aa Creeper baba, Creeper baba adamsın abi.
Oğlum burası full redstone lan.
Neredesiniz?
Aynen. Ben bilmiyorum ben.
Eyvah.
Oha Baran'a bak.
Şu an zombiler peşimde.
Abi redstone alsanıza.
Redstones.
Lan ya yine okçu ya. Al işte tek başıma öldüm beyler. Vatana millet hayırlı olsun.
TP'len.
Öldüm.
Öldü adam abisi.
Aa kar yağıyor. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Jingle Bells. Ona ben de öleceğim.
Jingle Bells.
Call me darling the bomb.
Koruma.
Zaten dışarıda şu an.
Darısı İstanbul'a.
Aynen oğlum, zaten yarın kar yağacağına dair haberler duydum ama bir dakika ben ne yapıyorum ya?
Ölüyorum. Aa öldüm.
Oğlum buraya yağmaz ya. Ankara'ya
TP'lemem gerekiyor.
Aynen.
yağmış ama.
Dağlara yağar abisi.
Edirne'ye de yağmış.
Edirne.
Berkay binanın hemen arkasında dağ var zaten.
Edirne abi. <laughs>
Aa bir şey buldum.
Ne oldu lan sana?
İğrenç bir espri yaptım. Allah insan.
Aa, aa, aa Beko yardım et. Beko ölüyorum. Beko öldüm. Ölmedim yok.
Lan Creeper öldü.
Baran dikkat et. Ben öldüm. Ben öldüm.
Sen kimsin benim arkadaşımı öldürüyorsun?
Kesin öldüm ben.
Aa ama öldüremiyorum ben bunu.
Hem de en zengin olanı. Ha, öldü.
Sen hareket ediyorsun ama hala.
O yay çıktı.
Lan zombi.
Lan iki canım var, ben yemek yiyeceğim.
Aa bir ateş ediyor hala. Aa ya lav var. Hayır ya Allah'ım.
Lan.
Hayır.
Arkamdan Creeper patladı.
Baran.
Arkacılık yaptı Creeper bana ama ölmedim.
Vay Berkay TP'len abi.
Sen ölmedin mi
Oğlum yok, ben harika bir
Çok kötü durumdayız.
Berkay?
mağaradayım.
Berkay sen ölmedin mi?
Ben ölmedim.
Ben
3 şeyle savaşıyorum. Spider'la. Kılıcım kırıldı. Beyler yardım edin.
geliyorum.
Berkay. Koş.
Neredesin? Aa Beko kılıcım kırıldı.
<laughs> Aynen.
Creeper patlat. Creeper patlattır. Creeper patlattır. Creeper patlattır. <laughs>
Enderman.
Ne oluyor lan, ne oluyor?
Enderman'e vurma. Oğlum 3 canım var, 3 canım. Kaçalım.
Benim iki canım var.
Creeper var.
O Enderman baba, Enderman baba büyüksün abi, kadınsın abi.
Öldüm.
Aa Creeper. Aa.
Lan ölmeyin.
Ben yaşıyorum.
Lan uç.
Kameraman olarak yaşıyorum. Hayatta kalma hikayelerimiz. Öyle değil.
Berkay neredesin, öldün mü?
Baran geldim yanına.
Ölüm kalım savaşı
Oğlum
Hayır oğlum önündeyim.
var. Aa Creeper. Aa Creeper.
Gelin. Gelin kankalar gelin.
ben TP'lenemiyorum.
Creeper.
Önder Ender Bey, Ender'dan gideceğiz bir dakika. Aa yeni yer buldum. Dungeon mu? Vadi buldum beyler.
Oğlum ben TP'lenemiyorum lan.
Dağılın.
Berkay yanında. Aa Enderman.
La Enderman'i bırak, bakma Enderman'e.
Ha geldim.
Berkay arkandayım bak.
Neredesiniz siz? Neredesiniz?
Berkay arkana bak.
Oo ben maden...
Berkay sen neredesin?
Ben...
Berkay ben senin yanındayım.
Vadi buldum oğlum. Benim mi?
Ben bir daha bir TP'leneyim.
Hayır hayır, diğer Berkay bakarsa. Aa, ya ben burada aa, ışınlayın beni.
Benim yanıma gelin.
Işınlayın beni.
Bana Baran.
Berkay'a geldim ben.
Çabuk, okçu var, ışınla.
Sen TP'lensene, benim ismimi
Baran gel.
Ya abi ışın TP'lesene, öleceğim ya.
yaz. Lan gel şuraya. Ben TP'leyemem, uzun sürer.
Lan düşeceğim lan anını. <laughs>
Baran dikkat et. Lav var.
Ulan.
Altın mı? Abi neden altın yok?
Abi ne hayatta
Harbiden ha.
Abi diamond ve burası full redstone, kömür ve demir yeri.
kalma işiymiş. Oyun
Aa,
Demir de çok yok.
harbi survival'a döndü şimdi değil mi?
şurada obsidian.
Aa öleceğim lan.
Ben böyle survival'ın içine ederim. Bu ne lan?
Ama gerçekten bayağı bir hayatta kalma mücadelesi verdik.
Kalırım böyle hayatta. Bu ne?
Ha,
Yarım canım var lan.
Tükürürüm ben.
cidden kaldık.
Tükürürüm böyle işe.
Hayır abi gerçekten hayatta kaldık yani. Kalmak derken sınıfta kaldık gibi bir şey böyle.
Tamam hayatta kaldık da. Aa altın buldum. Altın buldum. Tamam artık bir Survivor'dayız. Survivor bak.
Survivor. Acun abi.
Aa altın.
Abi gördüğünüz kömürleri niye almıyorsunuz?
Aa lava düştü. Düşmedim.
Kömür börlüğü vardı, biz mi bilmiyoruz?
Kaçın imdat, bana yardım edin.
Anam eyvah. Creeper.
Niyekse ne yaptın abi? Onları oduna çevirsene.
Ulan ok şu an oha okum varmış lan benim.
Lan Baran onları tahtaya çevirsene.
Ya ne gerek var ya?
Oo, şu an beni izlemeniz lazım.
Mal daha çok odun olur.
Oy.
Boşuna harcama onları.
Ve eyvahlar olsun. Vuran kazanıyor resmen.
Onu gel.
Aha öldüm.
Al işte.
Abi 3 tane iskeletle savaştım, ikisini öldüm.
Creeper'lar bizi izliyor.
Oğlum ben öldüreceğim onu şimdi. Kılıcım yok ama öldüreceğim nasıl olursa.
Ben nasıl geldim oraya bay akıllı?
<laughs> Aa!
Atlayacağım hadi bismillah.
Öldürdüm lan ama iki canım var.
Çok saçma sapan
Yardım edin.
Şuraya zıplayabilir miyim lan?
şeyler oldu.
Oh.
Bu bölümün adını buldum. Saçma şeyler.
Hayır aynen.
Aa demir.
Video içerisinde videoya isim bulalım beyler. <laughs>
Saçma şeyler.
Feriha.
Ya Berkay.
Adını Feriha koydum.
Ama ne yapayım?
<laughs>
Oğlum isim bul dediniz.
Berkay'ın Feriha'yla dramı.
Salih falan.
Ben abi kapat video. Bıktım artık. Bu ne ya?
Skype'ı sildim. <laughs>
Beyler videoyu burada durdurayım da hayatta kalmamız madenden devam etsin.
Skype'ı
Bu odunu buraya kim koydu?
Ben <laughs>
Baran Bey.
<laughs>
fazla durum gitmesin diye zıplayarak gittim. <laughs>
<laughs>
Fakirlik böyle bir şey.
Baran Notch bu yaptığını görse Minecraft'ı crackler ya. <laughs>
Beyler bu şekilde devam ederse Lumberjack'i çağırmak zorunda kalacağız.
Lan bu şey.
Evet arkadaşlar.
Diamond. Ah, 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 ah! Şu an evrim geçiriyorum. Evrim geçirmek. Diamond buldum lan, diamond buldum. Oh yeah, diamond buldum.
Diamond mı buldun?
TP'lenin bana bakın. TP'lenin bakın. Baran TP'len bak.
Geliyorum. Neydi senin adın? He. Lak. Evet.
Baran çık oradan, arkaya git. Bak burada.
Aynen.
We are the Yine mi bir tane?
Bir tane mi olsun? Berkay kılıç falan yapma sakın ya.
Neyse kılıç yaparım. Ya aynen ha, kazmaya biriktirin bit.
Al onları.
Neyse ben
Kazma
Beyler tamam.
bunu birer
obsidyen değil.
Susun bir beyler.
birer.
Beyler bir susun.
Ne?
Susun. Videoyu burada bitirelim artık.
Evet, ne oldu?
Çok uzun olmasın. Gördüğünüz gibi. Şimdi kimse hareket etmesin. Herkes dursun. Bak adın hareket ediyor. Berkay hareket etme. Seni görüyorum şu an. Ha.
Öldüm.
Tamam al. Öyle geberirsin işte. Benim lafımı dinlemezsen öyle olur. Bak hemen de ışınlandı terbiyesiz.
Geldim ama.
Hareket etme. Hareket etme. Totem yapıyorum. Sus. Berkay sen hareket etmiyorsun değil mi?
Yok.
Tamam inşallah öyledir. Arkadaşlar Minecraft Survival 3. bölümünü burada bitiriyorum. Kaldığımız yerden madenden devam edeceğiz. Bu şekilde olursa fazla yaşayamayız. Lumberjack kardeşimizi çağırmak zorunda kalabiliriz. Bizi izlemeye devam edin. Bir dahaki videoda karşınızda olacağız. Hepinize hoşçakalın diyorum.